Artık son tura girdik. McQueen yarış liderinin hemen gerisinde. Müthiş bir dönüş.
yüz doksan dokuz tur tamamlandı ve final turuna bu şekilde giriyoruz.
Hazır mısın evlat? Dört dönüş kaldı. Hepsi sırasıyla. İşten al ve öyle kalmaya çalış. Hadi.
Al bakalım.
McQueen içten daldı. Ching ve Kral hala pistte.
Bence McQueen yarış dışı kaldı. McQueen kurtardı.
Yeniden piste döndü.
Cadillac gibi uç.
B M W gibi sol.
McQueen öne geçti. Kupayı kazanacak.
Hadi başaracaksın, çıkartmalı.
Yarışı senin arkanda bitiremem ihtiyar.
Olamaz.
Evet! Ben kazandım. Evet! Kazandım işte.
O ne yapıyor Doc?
Ne yapıyorsun evlat?
Bence kral son yarışını bitirebilmeli.
Az önce piston kupasını kaybettin. Farkında mısın?
Eh, tanıdığım mız mız yaşlı bir yarış arabası bana şöyle demişti. Kupa dediğim boş bir kasedir.
Daryl, bu itişme kurallara uygun mu?
Bu itişme değil ki. Sadece biraz destek oluyor, o kadar.
Hey! Ne? Neler oluyor? İşte yarışçı dediğin böyle olur. <laughs>